Buyur.
Sağ ol hanım.
Afiyet olsun.
Yahu Selim nerede?
Bakkala gönderdim. Gelir şimdi. Hı? Geldi işte. Oğlum onları mutfağa bırakıver.
Bugün Gül'e gidip şu mevzuyu konuşayım diyorum. Bu çocuğa baktıkça vicdanım el vermiyor. Dünyanın bin bir türlü hali var. Hak yemeyelim.
Sen bilirsin bey.
Ben odama çıkıyorum baba.
Tamam yavrum. Niyet etmişken kalkmalı. Gidip bir konuşayım bakalım.
Peki, hadi selametle.
Evet baba, seni dinliyorum.
Şu ev meselesi kızım. Biliyorsun oturduğumuz evi alırken annen senin üstüne yapmamı istemişti. Ben de yaptım. Ama rahmetli vefat edince yeniden evlenmek durumunda kaldım. Şimdi bir oğlum da bu hanımdan var malum. Yarın öbür gün bana bir şey olsa o çocuğun hak talep edebileceği hiçbir şeyi yok. Vicdanım rahatsız. Diyorum ki evi benim üstüme geçirsek de ileride ben ölürsem mirasçılar olarak ikiniz ortak pay alsanız.
Tapuyu üstüne istiyorsun yani.
Evet.
Bana güvenmiyorsun öyle mi?
Güven başka, kanun nizam başka kızım. Sen ele karıştın. Damat için kötü bir şey demiyorum ama hani derler ya beşer şaşarmış. Selim benim resmen oğlum, mirasçım. Haksızlık ona da.
O kadın dolduruyor değil mi baba seni? İnce ince beynine işliyor bunları. Sen de kanıp bana geliyorsun.
Ne münasebet. Ben kendim düşünemeyecek biri miyim bunları?
Bunca sene düşünemedin de, annem sağken koca evi üstüme yaptırdın da, şimdi çocuk 13 yaşına gelince mi düşündün? Hadi canım.
Evet, şimdi düşüneceğim tabii. Sen kızımsan o da oğlum. Kocanla da konuş. Kısa zamanda tapuya gidip bitirelim şu işi.
Hiçbir yere gidemem ben baba. Tapu mapu veremem. O ev benim.
Senin mi? Biz rahmetli annenle senelerce didindik de aldık bu evi. Sen ne diyorsun kızım?
Annem sağlığında işte bugünleri görmüş de benim üstüme yaptırmış evi demek ki. Yeni genç karıyı bulunca kızını köşeye atıvereceğini bilmiş. Tapuyu üstüne yapayım da Müberra Hanım hazıra konsun öyle değil mi? Yağma yok baba.
Müberra Hanım'dan bahseden kim? Kardeşin için. Selim benim oğlum değil mi?
Hiç ısrar etme baba. Ne kardeşi? Annemle aldığınız o evi el aleme yedirtemem. Tapu mapu da yok.
Aman sıkma canını bu kadar bey, zorlama alacaksın. Selim büyüyünceye kadar Allah kısmet eder. Bakarsın başka bir ev alırız. Ne yapalım?
Hani bir laf var ya Müberra. Babası evladına bağlar bağışlamış. Evladı bir salkım üzüm vermemiş. <laughs> Ne doğru söylemiş atalarımız.
Zaten beni oldum olası sevmedi. Sevmeyebilir. Biliyorum. Seni benim doldurduğumu düşünüyor bey. Evi Selim'e yapacaksın diye korkuyor.
O değil Müberra. Ortada bir hakikat var. Biz evi alırken rahmetliyle beraber, rahmetli tapuyu kızın üstüne yap dedi, ben de yaptım. O doldurdu, bu doldurdu değil. Ah, ben ne bilirdim böyle olacağını.
Bu ev bizim değil mi baba?
Ev bizim. Bizim de... Hadi gel anlat şimdi.
Oldu canım. Nerede o bolluk? Versin parasını alsın. Kesinlikle olmaz deseydin.
Demez miyim? Hiç kusura bakma baba dedim. El alemi müberrasının çocuğuna ev kalsın diye tapulu evimi veremem dedim. Şevki, parasını mı versin dedin?
Tabii. Madem o kadar çok istiyorlar, parasını ödesinler anlaşalım. Bunca zaman oturduklarına da şükretsinler. Başka evlat olsa çoktan koyardı kapıya. Biz vicdanlıyız da ses çıkarmıyoruz. Söyle, getirsin parayı, alsın tapuyu.
Olur derse?
Güle oynaya satacağız hayatım. O parayla kendimize yeni bir ev alırız. Para yoksa tapu da yok.
Aferin Şevki. Bak bu hiç aklıma gelmemişti.
Şevki,
Merhaba baba.
gel hele az konuşalım. Otur.
Konuşalım baba.
Gül herhalde bahsetmiştir şu ev meselesi.
Bahsetti baba.
Sen ne diyorsun bu işe?
Şimdi baba şöyle. Gül diyor ki, gerçi ben karışmak istemiyorum ama... Yani zamanında ev bu kıza verilmiş. Şimdi tutup...
Anlaşıldı, anlaşıldı, uzatmayalım. Vermem diyor, sen de aynı fikirdesin değil mi?
Zamanında öyle uygun görülmüş, kızın üstüne yapılmış. Şimdi geri almak da biraz insaf ister yani baba. Hak vermek lazım.
Aklımıza kalbimize bir gün kızımız evin üstüne oturur diye bir kötülük gelmediği için gönül rahatlığıyla yaptık oğlum. Yapmamak lazımmış. İnsafa gelince Selim benim özbeöz oğlum. Gül nasıl kızımsa. Bu saatten sonra bir ev alma imkanım da olmadığına göre evi kızımın üstüne yapıp onu hiç bir şeysiz ortada bırakmak insafsızlık değil mi? Ha?
Neyse uzatmayalım. Gül telefonda niyetinizi söyledi. Kaç para istiyorsunuz siz?
Vallahi ne bileyim baba. Sorarız. Ne kadar ediyorsa bir şeyde anlaşırız.
Peki, komisyonculara soralım. Sen de sor.
Hı hı.
Kendi evimizi parayla bir daha satın almaya çalışalım bakalım. Bunu da görecekmişiz.
Tamam mı baba? Düşünün taşının. Tamamsa istediğiniz zaman gideriz tapuya. Hadi iyi geceler size.
Ne oldu? Kabul etti mi?
Etmeyip de ne yapacak? Pahalı değil mi diyor. Ev fiyatlarından haberi yok galiba.
Ucuz bile.
Bugün hemen gidip sorman, araştırman iyi olmuş. Bak hiç uzatmadık.
Demir tavında dövülür hayatım. Daha kahveden çıkar çıkmaz komisyonculara koştum. <laughs> Hadi. Şimdi hak yerini bulsun işte.
Bey, emekli ikramiyenle aldığımız arabayı satarız. Biraz da bileziğim var biliyorsun. Birkaç da altın. Onları veririz. Yetmezse kalanı borçlanırız. Üzülme, bir hal çaresi bulacağız artık.
Vay be, bu benim kızım mı? Yazıklar olsun. Çatır çatır pazarlık ediyor benimle. Ne hale gelmiş insanlık müberra. Ben ona haramı öğrettim sanıyordum. Boğazından geçecek o para. Vah ki vah, vah ki vah. Buyurun, paranın büyük bir kısmını bulduk. İsterseniz gidin bir köşede sayın. Geri kalanını kısa zamanda bulup vereceğim. Eğer tapu yanınızdaysa hemen gidip satışı yapalım.
O zaman ben de tapuyu sonra vereceğim baba. Say Şevki.
Nasıl? Bana, babana itimadın yok mu yani?
Sen ölüm var, kalım var, yarınımız belli mi diye bana itimat etmeyip tapuyu istiyorsun ama. Ölüm var, kalım var. Paranın tamamı gelsin, her şey kanuna, nizama uygun olsun.
Tüh sana. Yazıklar olsun. Ya sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir evlatsın?
Sen nasıl bir babasın? Verdiğini geri istiyorsun.
Ben bir şey vermedim ki isteyeyim. Ev zaten benimdi. Sadece tapusu senin üstüneydi.
Tamam baba, ev yine senin. Parayı tamamlayınca hepsi senin. Kusura bakma.
Vay be. Bunları da duyacaktım demek ha.
Bize müsaade. Kalanı tamamlayınca haber verin, hemen gideriz tapuya.
İyi günler baba. İyi günler Müberra Hanım.
Hiç mi Allah'tan korkunuz yok sizin? Hiç mi vicdanınız yok? Beni baştan beri sevmedin. Buna sözüm yok. Ama bir babaya bu yapılır mı? Selim senin kardeşin. Onun da hakkı yok mu bu evde? O hakkı yemek haram değil mi?
Bana baksana sen. Selim benim kardeşim falan değil. Senin oğlun. Oğluna mal kalsın diye deli olduğunu da biliyorum. Ben öyle Allah korkusu falan anlamam. Helal de haram da beni hiç bağlamaz. Sen al topunu ve sesini çıkarmadan otur. Yürü Şevki.
Bu da iyi laf yani. Allah korkusu de, bedavadan tapuları veriver. Oh ne ala.
Allah ıslah etsin sizi. Ne diyeyim?
Bulabilecek mi paranın geri kalanını?
O benim sorunum değil. Bulsun.
Ya bulamazsa?
Bulamazsa ben de evde tapuyu bulamam hayatım. Biliyorsun dalgınım bu aralar. <laughs>
<laughs> Bayılıyorum sana.
Uyanıklara bak. Hemen tapuya gidelimmiş. Yer miyim ben onu?
Orada akrabamız yok mu?
Yok. Deden anneannen öldü. Dayınsa Almanya'da. Öbürlerinde yok say.
Başka dayım ya da teyzem de mi yok?
Yok.
Evet. Bu da kalan kısmı. Buyurun sayın. Ne oldu?
Vallahi baba biz düşündük taşındık satmaktan vazgeçtik.
Vaz mı geçtiniz? Ne diyorsun kızım sen? Neyimiz varsa hepsini sattık savdık, borçlandık bu parayı bulmak için. Çocuk oyuncağı mı bu?
Evet, çocuk oyuncağı. Çocuğunuza oyuncak alıyorsunuz ya. Hani bisiklet, top falan değil. Ev alıyorsunuz ya.
Bana bak. Sen artık iyice azıttın. Kendine gel. Baban var karşında senin. Edepsizlik etme. Rezilleştikçe rezilleşiyorsun. Söz diye bir şey var.
Sen hangi devirde yaşıyorsun baba ya? Ne sözü? Bugün işime gelir satarım, yarın gelmez vazgeçerim. Düşündük, işimize gelmediğine karar verdik.
Sen şimdi vermeyecek misin bu tapuyu?
Hayır, vazgeçtim. Annemden hatıra o ev bana.
Annenin adını ağzına alma. Kemikleri sızlar. Utanırdı seni bu halde görse.
Ya da iftihar ederdi. Mantıklı düşünmek lazım.
Sen karışma damat. Kızımla geri aldım. Gül'le konuşuyorum ben. Peki tamam. Ben de vazgeçtim. Lanet olsun senin gibi evlada. Şeytan yetiştirmişim de haberim yokmuş. O zaman verin paramı, kapatalım bu konuyu.
Ne parası?
Önceden aldığınız para ne parası olacak? Yoksa onu da mı almadık diyeceksiniz?
Evet, almadık.
Ne? Yok, bu kadar da fazla. Müberra duydun mu, almadık diyor.
Ben artık ne diyeyim Nazmi? Öz babasına vermediği parayı istiyor diye iftira edebilecek bir hale gelmiş insana ne diyeyim?
Kızım sen bu hale nasıl geldin? Burada aynı çay bahçesinde say diye verdiğin parayı inkar mı ediyorsun?
Para aldığımı inkar etmiyorum. Ama o evin parası falan değildi.
Ya neydi?
Bunca yıldır oturduğunuz sürenin kira bedeliydi. Kira. Yıllardır ben kiralarda sürünürken siz evimde oturdunuz. Bir kuruş kira mı ödediniz?
Müberra bir bardak su ver bana. Kira. Kendi evimde kira öyle mi? Sen insanlıktan çıkmışsın kızım. Sen insanlıktan çıkmışsın.
Gerçekler acıdır babacığım. Ve gerçekler acıtır.
Baba deme bana. Baba hatırı, anne hatırası, kardeş hakkı bilmeyen biri benim kızım olamaz. Yıkılın karşımdan hadi. Görmesin gözüm sizi.
Nazmi sakin ol.
Baba hatırı diyorsan bunca yıl hatırını saydım, evimde oturttum. Anne hatırası diyorsan bunu annemin hatırası için yaptım. Kardeş hakkı diyorsan o benim kardeşim falan değil baba.
Ha. Biz o kadar vicdansız değiliz baba. Evde istediğiniz kadar kirasız oturabilirsiniz. İyi günler.
Utanmazlar, vicdansızlar.
Nazmi, Nazmi 3-5 kuruş için canından olacaksın. Sakin ol.
Canımdan olacaksam şunları görmeden, duymadan olsaydım Müberra. Bu ölmekten de beter. Kendi öz evladım mı bu? Üstüne titrediğim kızım Gül mü bu?
Kalbim çok ağrıyor Müberra.
Bir taksi çağırayım, doktora gidelim Nazmi.
Yok istemez. Doktor da geçiremez bu ağrıyı. Hançeri kalbime yedim ben. Ah kafama. Ah Nazmi ah.
Nazmi!
Ah.
Nazmi!
İçeri alın. Hemen şoku hazırlayın. Çabuk. Ex, morga alsınlar.
Nasıl doktor?
Siz yakını mısınız?
Ben eşiyim.
Başınız sağ olsun. Maalesef
Bir hafta içinde evimi boşaltın. Babamın vefatıyla artık aramızda hiçbir bağ kalmıyor.
Vay vicdansız. Adamın ölümüne sebep oldun, hala insafsızlığın sürüyor. Ne biçim insanlarsınız siz? Daha rahmetlinin kırkı çıkmadı.
Ben değil, siz sebep oldunuz. Bir ev hırsı bakın nelere yol açtı.
Onun mekanı belli Müberra Hanım. Ona bir sözümüz var mı? Biz sizin işgal ettiğiniz mekandan bahsediyoruz.
Malum, öküz öldü, ortaklık bitti. O 40'lar 52'ler bitmez yoksa.
Şu basit ifadene bak. Baban için kullandığın söze bak. Tüh sana. Küçücük bir çocukla acılı bir kadını sokağa atabilecek kadar kalpsiz birinin evinde zaten durmam. Merak etmeyin. Kısa zamanda boşaltacağım evinizi.
Kısa zaman değil, bir hafta içinde.
Acıklı lafların kâr etmedi gördüğün gibi Müberra Hanım. Bu eve bir daha geldiğimde burayı boş olarak görmek istiyorum.
Bu kim biliyor musun oğlum? Bu senin ablan, kanın, canın, en yakının. Bir insanda Allah korkusu, insaf, merhamet yoksa ne hale gelebiliyor bak. İyi bak, ibret al.
İşle çocuğu, işle işle, devam et.
Allah'tan kork.
Sen kork Allah'tan, ben ne korkacağım? Benim evim. Mal sahibi olarak da seni kovuyorum. Bu işlere dini imanı karıştırma. Bana sökmez o işler.
Para babasını, kardeşini, Allah'ını inkar edecek kadar gözünü döndürmesin insanın. Bu anı hiç unutma oğlum. Hiç.
Efendim?
Verdiğim bir hafta süre doldu. Herhalde hazırlığını yapmışsındır. Yarın seni o evde görmek istemiyorum. Sabah eşyalarını yükle ve cehennemin dibine git. Duydun mu beni?
Duydum. Merak etme, boşaltıyorum.
İyi.
Baba!
Efendim?
Müberra abla, ben Sevim.
Sevim?
Gül'ün komşusu, hatırladın mı?
Ha, evet Sevim. Hayırdır bu saatte?
Kusura bakma, bu saatte uyandırdım ama az önce haber aldık. Gül'le Şevki Bey sabaha karşı eve dönerlerken bir trafik kazası geçirmişler.
Ne?
Çok içkiliymişler.
Durumları ne?
Maalesef abla, ikisi de feci şekilde can vermiş. Ben de numaranız vardı, haber vereyim Selim kardeşidir dedim. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Dostlar sağ olsun.